Merhaba sevgili insan. Bir kadın çizeceksin olarak yola çıktığım, benlik sunumu olarak yola devam ettiğim bu mecrada bugün sizlerle ekipleri konuşacağız. Ekiplere nasıl katılabilirim? Ekipler ne demek? Katıldığımda bana yararı ne olacak? Bu ekipler ücretli mi? Orada neler yapıyorsunuz? Bana katkısı ne? Benim size katkım ne gibi soruların cevaplarını bu videoda bulabileceksiniz. Öncelikle ekipler nedir? Bundan bahsedelim. Ekipler mutlaka Instagram'da denk gelmişsinizdir. İnsanlar motivasyon olarak zayıflama yolunda bir şekilde çaba harcıyorlar ve birbirleriyle temasta bulunuyorlar. Ya WhatsApp'ta kuruyorlar bir grup ya da Instagram üzerinden bu grupları kuruyorlar. Benim ise 8 yıl önce başlattığım bu ekip adı altında geçen serüvenim 50, 60, 70, 80, 90 ve 100 plus insanları kapsıyor. Neden ayırdım? Çünkü mesela toplu yaptığımız zaman ya da insanlar toplu yaptığı zaman, daha önce ben de katıldım, öyle başladı zaten bu. 50 kilo birisi çok kiloluyum dediğinde onun üzerinde olan tüm herkesin morali bozuluyor ve motivasyon yerine demoralize oluyor insan. Bu yüzden de hani hoş bir durum olmuyor. Ben de dedim ki madem böyle bir şey var, ben buna bunu ekleyerek gayet güzel bir şekilde kategoriye ayırıp ekiplerimi kurdum ve tam 8 yıldır da devam ediyorum. Çok da güzel ilerliyoruz. Bakalım bundan sonraki zaman sürecinde neler karşıma çıkacak ve neler olacak. Yaklaşık ekiplerim genel olarak 4 hafta sürüyor. Bu 4 hafta içerisinde şu şekilde başlatıyorum. Her ayın başında mesela 1 Ocak, 1 Şubat, 1 Mart gibisinden tüm ayları birinde ya da işte hafta başına pazartesiye denk gelecek şekilde, artık o hangi günse ona göre denk getiriyorum. Ve ayın başında başlatacak şekilde 4 haftadan ve seri olarak bu şekilde devam edeceğimiz bir program. Ben bunu bir hafta öncesinden duyurusunu yapıyorum. Kategorileri ayırıyorum ve post olarak giriyorum. Bu postların altına sizler katılmak istiyorum diye yorum yaptığınızda ben listeleri oradan yapıyorum. Katılmak istiyorum diye yorum yapmadığınızda ben listelere sizin isminizi giremiyorum. Çünkü DM'den yazdığınızda ya da herhangi başka bir yerden yazdığınızda ben sizin isminizi tekrardan hatırlayamayabiliyorum. Bir hafta ve 60 kişiden fazla talep oluyor. Ben hepsini en başında ekibe alıyorum. Kimsenin gönlünü kırmıyorum. Daha sonrasında zaten motivasyonu düşen ve kabul etmeyen insanlar tek tek çıkıyor ve bize bir avuç esas insan kalıyor. Biraz süreç yorucu oluyor benim için ama bence buna değer. Çünkü ben çok seviyorum bu işi. Severek yapıyorum, kalpten yapıyorum.
Diyelim ekibi kurdum. O anda ilk anda yazılmasından hiç hoşlanmıyorum mesela ben. Çünkü orada bir duyuru paylaşıyorum. Bu içimden gelen, mesela o ay ne hissediyorsam, o an ne düşünüyorsam böyle bir odaklanıyorum ve bir yazı yazıyorum öncesinde. Sonra her ekibi, 6 tane farklı ekip var, o kadar çok kişi var. Hepsini kurduktan sonra biraz beklemeniz gerekiyor. Hemen yazmadan evvel benim o atacağım yazı postunu size gönderdikten sonra gayet güzel bir şekilde kendinizi tanıtır mısınız diye soruyorum. Kendinizi tanıtarak bu işe başlıyoruz ve bu şekilde bir kaynaşma yoluyla gidiyor. Mesela ekiplerde şöyle bir durum var bizde. Genelde insanlar işte bazen çok sessizleşebiliyor, bazen çok konuşabiliyor, bazen işte ben çok fazla müdahale olmak zorunda kalıyorum. Ben istiyorum ki ekipleri sahiplenin. Ne kadar siz sahiplenirseniz, bu ekip benim ekibim, ben bu işi başaracağım derseniz biz mutlaka o sonucu bir şekilde elde ediyoruz. Yok siz sahiplenmezseniz biz o sonuca bir türlü varamıyoruz ve maalesef hüsranla sonuçlanan şeyler de tabii ki de oluyor. Benim amacım burada ekibi sahiplenin, kendinizi tanıtın, gerçekten o işe emek verin, kendinize emek verin ve bu motivasyon yolunda zaten ihtiyacınız olan tüm çizelgeleri, tüm tabloları size gönderiyorum ve birbirimizi takip etmeye başlıyoruz. Burada en, en önemli konu ekip arkadaşınla da yaptığın uyum. Sen ne kadar ekip arkadaşınla uyumlu olursan, ne kadar onunla sohbet edersen, ne kadar güzel vakit geçirirsen, onu tanımaya yönelik böyle girişimlerde bulunursan o ekip tadından yenmiyor. 8 senedir denedim, onayladım ve inanın öyle olan ekiplerimi hiç bırakasım gelmiyor ve çok çok seviyorum. Umarım şu anda katılacak olduğun ekiple de seninle de çok güzel bir serüvenimiz olur. Bu çağrımı duymanı istiyorum ve mutlaka ekibime katılmanı, bir ekiplerimin ne olduğunu görmeni istiyorum. Ve herkesin aklındaki o merak konusu, ekipler ücretli mi? İşte benim esas böyle kalbimden hani koptuğu yer burası. Ekipler kesinlikle ücretli değil. Hiçbir şartı da yok şu an. Tabii ki de ufacık bir şart getirmeyi düşünüyorum. Ücret şartı değil, tabii ki de alma verme dengesini dengelemek adına çok güzel bir şartım olacak sizle. Bunu da ekiplere katılan kişiye, hani katıldıktan sonra bu şartı açıklayacağım. Burası sürpriz kalsın istiyorum. Ekipler ücretli değildir. Tamamen gönül bağıyla 8 senedir ve 9. seneye gireceğim bu ekipleri tamamen severek, tamamen aşkla, şevkle vaktimi ayırıp insanlara yardımcı olabilmenin en günümüze uyarlanmış, en çağımıza uygun halini yapmaya çalışıyorum. Benim adım Hıdır, elimden gelen budur tarzında. Umarım Sizle de güzel bir gönül bağı kurarız ve bu yolda çok güzel bir şekilde dostluklar ediniriz, arkadaşlıklar kurarız. En çok istediğim şey tabii ki de yeni insanlar tanımak ve onların sürecine tanık olmak. Sevgili insan, yavaş yavaş videonun sonuna yaklaşırken sana söylemek istediğim bir şey var. Sen, senin hiç bilmediğin bir hayal yapbozunun en nadide parçasısın. Tüm toplumun en nadide yapboz taşı insandır. İnsan olarak zaten varlığın beni hep hep mutlu ediyor. Bir yerlerde bir şekilde kendine ait bir alanda o alanı güzelleştirmeye, çiçek bahçesine dönüştürmeye çalışan tüm kadınlar benim için çok değerli ve çok kıymetli. Sen de o özel kadınlardan birisin ve benimle birlikte bu yolda beni sürecine güzel bir şekilde tanık etmeni isterim. Buyur, her zaman kapım açık, her zaman gelebilirsin. Sevgili insan, bu videoyu sana anlattım. Ekiplerle ilgili yine de aklında bir acaba, bir soru işareti olursa mutlaka videonun altına yorum atarak bana sorabilirsin. Beni izlediğin için teşekkürler. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.